Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yemek Sepeti'nden indirim kuponlarını kullanaraktan nasıl bedava yemekler söyleyebileceğinizi göstermek için bir video hazırladım. Çok fazla konuşmadan videoya geçiyorum.
Şimdi size Yemek Sepeti'nden indirimli sipariş vermenin yolunu anlatacağım. Yemek sepetine giriş yapıyoruz. Ardından semtinizde bulunan restoranlardan dilediğiniz yemeği seçerek sepetinize ekleyin. Burada bulunan kupon kodu bölümüne indirim 30 kodunu girerek ilk siparişe özel 30 TL indirim kazanabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun.
Türkiye'nin en çok yemek siparişi verilen Yemek Sepeti sitesi 32.437 yeni restorantı sistemine ekleyen Yemek Sepeti'nin kullanıcıları 2020 boyunca en çok aileleriyle birlikte sipariş oluşturduğunu açıkladı. Tek başına sipariş verenlerin oranı ise %13'te kaldı. Hal bu şekilde olunca yemek siparişini daha da çok teşvik etmek için bazı stratejiler uyguladı. Bunlardan bir tanesi Yemek Sepeti kuponlarını piyasaya sürmesi. Bu yılın sipariş rekorunu kıran kullanıcı yıl boyunca toplam 1548 adet sipariş verdi. Evet, yanlış duymadım. 1548 adet sipariş verdi bir kullanıcı sadece yıl boyunca. Siz de Yemek Sepeti'nde yemek siparişi verirken bu kuponlardan haberiniz var mıydı? Eğer yoksa bu videodan sonra haberiniz olmuş olacak. Öncelikli olarak videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Aynı kuponu bir hesapta tekrar tekrar kullanamazsınız. Sadece bir kere kullanabilirsiniz. Ama bütün kuponları bir hesapta deneyebilirsiniz. Yani her bir kupon için farklı hesapları kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi isterseniz ilk kuponumuza başlayalım. Aslında bu kuponu eminim çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben yine de söylemek istiyorum. Yemek sepeti indirim kuponu size özel 30 TL değerinde bir kuponumuz var. Bu kuponu kullanabilmek için büyük harflerle harcı 30 yazıp kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Afiyet olsun. Bu bir. Gelelim ikinci kuponumuza. Bu kuponumuz ise Yemek Sepeti kupon kodu 50 TL'ye 25 TL indirim veriyormuş. Bu çok iyi. Bu kuponu kullanabilmemiz için büyük harflerle MEK25 yazıp kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Üçüncü kuponumuz. Yemek sepeti indirim kodu McDonald's siparişlerinde 30 TL. Bu kuponu kullanabilmemiz için Enfes 30 yazıp kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. 4. Yemek sepeti indirim kodu işte size tam 30 TL değerinde bir kuponumuz var. Bu kupon ise promo yazıp büyük harflerle promo 30 kopyala yapıştır. 5. Yemek sepeti indirim kodu %50 ucuzlatıyor. Bu kodu kullanabilmemiz için büyük harflerle yemek sepeti yazmamız yeterlidir. Afiyet olsun. 6. Yemek sepeti kuponu yeni üyeleri 25 TL gibi bir indirim yapıyormuş. Bu indirimi kullanabilmemiz için büyük harflerle hoş geldin yazmamız yeterli.
Benim üniversitedeki bazı arkadaşlarım bu kuponu kullanabilmek için her siparişlerinde farklı bir hesap açıp bu kuponu kullanıyorlardı. Bir sonraki kuponumuza geçelim. 7. Yemek sepeti kuponu sizlere net 30 TL indirim. Bu kuponu kullanabilmemiz için büyük harflerle kazan 30 yazmamız yeterlidir. 8. Anında 30 TL ucuzlatan yemek sepeti indirim kodu. Bu kodu kullanabilmemiz için bir karmaşık harfler yazmamız gerekiyor. Görüyorsunuz, yazarsınız artık. Diğerine geçiyorum. Kuponu kullanan kullanıcılar eğer Domino's seviyorlarsa onlar için iyi bir haberim var. Çünkü %70 yemek sepeti Domino's efsane günler indirimiymiş. Bu kupon için görüyorsunuz ki bir kupon yazmıyor. Çünkü indirim günlerinde sipariş vermenizde bu indirimi kullanabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bu kuponlar 2022 için de geçerlidir. Tekrardan afiyet olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.